Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün pasta sıvamada kenarı oval şeklini göstereceğim. Bu kare yoğurtlar var. Marketlerde satılıyor. Ondan makasla ayarlayın pastanın boyutuna kadar. Evet, bu şekilde çok güzel desenler çıkarıyor. Tamamen size bunu gösterme amaçlı çektim bu videoyu. Hani bilenler var, bilmeyenler var. Su sıkıp çekmek daha da böyle parlak, daha da pürüzsüz yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi.